Merhaba arkadaşlar, sizler birlikte ben hamur oynuyordum. Şimdi saç çıkaracağız bu kızdan.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte kuaför seti yapıyoruz hamurdan.
Anne basıyordum.
Evet, bu şekilde bastırınca
<laughs> Arkadaşlar bu kadar. Anne kesin.
bu bir kız, kız modeli.
Evet, kız saçı yaptım şöyle.
Şimdi erkeğe yapalım.
Şu kızı çıkaralım. Pas çak. Aa! Elim hamur çıktı. Şuraya düştü. Şu kızımızı kalsın şurada. Şimdi erkeğimizi.
İstediğiniz renklerde olabilir. Biz turuncuyu istedik.
Evet, burada yeşil ve sarı var.
Yeşil, sarı da var.
Turuncu da var şurada annemin yanında.
Biz böyle canlı renkler seviyoruz.
Ben pasta da yapacağım. Pastanın ağzını yaptım ama bozmak zorunda kaldım çünkü pembe pembe yetmedi. <sighs> Oldu mu anne?
Oldu, gözünü aç.
<laughs>
Arkadaşlar bakın, bu kuaför setinde
Arkadaşlar sizinle birlikte kesmek istiyorum bunları.
bu şekilde bakın şapka oluyor, pafyon oluyor, örgülü saç oluyor, fiyonk oluyor.
Sonra kılıç mı muz mu bir şey.
Aynası böyle çevirince aynaya bakabiliyor.
Aynısı oluyor. Bakın arkada böyle şey var.
Makasla.